Sadeliğin gücü. Basit yaşayacaksın. Basit. Sadelik en yüksek gelişmişlik düzeyidir. Leonardo da Vinci. Sems hiçbir zaman aza kanaat etmekten söz etmemiştir hayatı boyunca. Mevlana'da da Sufizm'de de aza kanaat ederek yaşamak, bir lokma ekmekle, yamalı bir hırkayla koca ömrü geçirmeye razı olmak diye bir şey yoktur. Bu daha çok Doğu felsefesinde, Doğu dinlerindeki bazı mezheplerde karşımıza çıkar. Kast sisteminin en alt katında bulunanlar açlığa, yokluğa, sefilliğe ve aza razı olmayı bir şekilde inançlarında da kabullenirler. İkisini birbirinden ayıran çok önemli bir nokta var. Bu anlamda Sems'i de doğru anlamış olmak başka bir aydınlanma sağlayacaktır. Bir lokma yemeğe, bir yamalı hırkaya razı olmak, bütün bunlara kanaat etmeyi öğrenmek ya da kabullenmek başka şeydir. İhtiyaç seviyesini azaltmak, fazlasına ihtiyaç duymayacak terbiye ve bilgiye sahip olmaksa bambaşka. İnsan tüketim çılgınlığı çağında her şeyin ama her şeyin fazlasına ihtiyacı olduğu yanılsamasıyla yazık ki bu becerisini çoğunlukla kaybetmiş oldu. Her şeyin daha fazlasına ihtiyacı olduğu inancı onu zaman içinde isteklerine bir türlü sahip olmadığı düşüncesine esir ederek mutsuz, tatminsiz ve eksik hissettirdi. Oysa mutluluk çok fazla şeye sahip olmak değil, az şeye ihtiyaç duymaktaydı. İşte Sems'in de bir lokma yemekle, yamalı bir hırkayla bir ömür geçirebilmek anlayışındaki temel nokta burasıdır. Az şeye tahammül edebiliyor olmak değil marifet. Az şeyle ihtiyaç duyduğunun farkına varmak. Kimsenin 6 tane eve ihtiyacı yok. Yedincisi olmadığında kendini mutsuz, eksik, başarısız hissetmesi kadar acıklı bir kapitalist senaryo daha yok. Kimsenin 30 tane ayakkabıya ihtiyacı yok. Bir ayakkabı odası olmadığı için mutsuz ve eksik hissediyorsa insan kendini, hep daha fazlasına ihtiyacı olduğu yanılsamasına başarıyla sürüklenmiştir. Ve bu aldatmacanın içinde kendini tatmin etmesi, mutlu hissetmesi mümkün değildir. Çok şeye sahip olmak yerine az şeye ihtiyaç olduğunun bilincinde olmak olağanüstü bir özgürlük, güç ve rahatlamadır.
Tüketim çılgınlığının artık geri dönüştürülemez bir çöp yığınına yol açtığı, hatta dünyanın fiziki sağlamlığını ve sürdürülebilirliğini tehdit etmeye başladığını yeni yeni fark edenler aslında yüzyıllar önce Sems'in az şeye ihtiyaç duyarak hayatta hafif ve özgür olabilmenin felsefesini sanki yeni bir akımmış gibi inşa etmeye çalışıyorlar. Üstelik bunu pazarlarken çok daha pahalı yollarla sunuyorlar. Sadeleşerek hafiflemek için bile yüksek miktarlarda harcamalar yapmak zorunda bırakıyorlar insanları. Organik yaşamın astarı yüzünü geçiyor. Oysa sadelik pahalı fiyatlara satın alınan bir şey değildir. Üstelik sadeleşme sadece eşya düzeyinde de olmaz. Sadelik çok güçlüdür. Basit olan, yalın olan, anlaşılır olan, sade olan hep daha zordur ve hep daha değerlidir. Yüksek bir zekanın ve yüksek bir gelişmişliğin göstergesidir çünkü. Basit yaşamak güçlü bir irade, sağlıklı bir zeka, özgüven, kültür ve olgunluk gerektirir. Basit yaşamakla ucuz yaşamayı birbirine karıştırmamak lazım tabii. Günümüzde kavramların artık iyice birbirine girdiğini düşünürsek, basitlikle ucuzluğun aynı şeylermiş gibi algılanması ihtimali doğru maalesef. Basit yaşamak katiyen ucuz yaşamak değildir. Basitlik başkadır, ucuzluk başka. Çok sevdiğim bir şiir vardır. Nazım Hikmet'in imzasıyla meşhur olmuştur ama şairi Yalçın Ergir'dir. Basit yaşamak üzerine kaleme alınmış çok değerli ve bana göre çok zeki bir şiirdir. Basit yaşayacaksın, basit. Mesela susayınca su içecek kadar basit. 4 çıkacak 2'yi 2'ye çarptığında. Tek düğmesi olacak elindeki cihazın. Tek bir düğme, tek bir cümle gibi. Sevince lafı dolandırmadan söylediğin seni seviyorum gibi. Basit bir öpücük yetecek sana. Basit, sıcak bir öpücük. Ve o öpücükle dolacak tüm günlerin, tüm düşlerin. O öpücük için yapacaksın hayatının kavgasını. O öpücük için yiyeceksin hayatının dayağını. Kabak çekirdeği verecek sana rakamların veremediği mutluluğu.
El yazısıyla yazılmış eğri büğrü bir mektup olacak. En değerli kağıdın. Hep yanında taşıdığın, atmaya kıyamadığın. İki harekette giyiniverecek, iki harekette soyunuvereceksin. Kısacık olacak uyanman ve yola çıkman arasında geçen süre. Kısacık olacak sıcacık kollara dolanman ve kendin bile anlayabileceksin yazdıklarını. Bakışların bile anlatabilecek kendini. Beklentilerin de basit olacak. Kaftanın önünde bekleyecek mutluluklar. Bilmiyorum diyebileceksin bilmediğinde. Ve çok normal olacak bilemeyişin. Tek dereden su getirmen yetecek bir istemiyorum diyebilmeye. Ne durduğu fark etmeyecek abanın altında, saatin sadece saati gösterecek. Telefonunu sadece telefon etmek için kullanacaksın. Küçük bir not defteri olacak. Bilgini en hızlı sayan. Basit yaşayacaksın, basit. Sanki yaşamın bir gün sona erecekmiş gibi basit. Çay, simit ve peynirle.